dokuz iki bin on iki tarihinde İl Genel Meclisi Başkanlığı'ndan Turizm, Denizcilik ve Deniz Ürünleri Komisyonu raporu doğrultusunda Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen on beşinci Altın Palet Sualtı Görüntüleme Türkiye Şampiyonası sıfır üç sıfır altı Ekim iki bin on iki tarihinde İzmir Çeşme'de düzenlenecektir. on beşinci düzenlenecek olan bu organizasyona Karadeniz bölgesinden bugüne kadar katılım olmamıştır. Katılım olmamıştır. Organizasyona katıl-, katılan yarışmacıların çoğunluğu Türkiye'de ve dünyada fotoğraf dalında isim yapmış ve kariyer sahibi kişilerdir. Sayın Sertaç Çelik'in ve İlker Özel'in bu yarışmaya İl Genel Meclisi sponsorluğu ile katılabilmesi, ayrıca ekibin dışı başında bir İl Genel Meclisi üyesinin de bulunması, Sinop ilinin sualtı sporlarında en iyi şekilde tan-, tanıtılması hususunda. Komisyonumuz İzmir Çeşme'de on beşinci düzenlenecek olan on beşinci Altın Palet Sualtı Görüntüleme Türkiye Şampiyonası'nda ilimizi temsil edebilmeleri için önergede talep edilen iki kişilik yol ve kalacak yer masraflarının karşılanması için bin beş yüz elli T L'nin İl Özel İdaresi Bilgi İşlem Müdürlüğü'nün tüketime yönelik mal ve malzeme fa-, alımları faslından alınarak İl Özel İdaresi Kültür Müdürlüğü'nün derneklere ve birliklere yardım faslına aktarılmasını, aynı zamanda İl Genel Meclis Üyesi Sayın Abdullah Batur'un İl Genel Meclisi tarafından e, ekibin başında görevlendirilmesini, gerekli işlemlerin yapılması için İl Özel İdaresi Genel Sekreterliğine yetki verilmesini karar verilmiştir. Takdir Yüce Meclisi'ndir.
Okunan gündem maddesi üzerinde söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre. Komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun Abdullah.
Bu maddeyle ilgili teşekkür sözü aldım. Ee, Sayın Meclis üyelerine izahat vermek isterim. Sayın Başkan, İl Genel Meclisi bu projeye güvendi, dalgıçlara yetki verdi. İnanır mısınız? Belki bu çalışma Sinop İl Genel Meclisi'nin tarihe geçirecek. Karadeniz'de hiçbir bir şekilde yapılmamış olan sualtı faunasıyla ilgili çalışma neredeyse sonlandırmak üzere ve ilçelerinde çoğunluğu dahil edilmiş durumda. Şimdi dereler taranıyor. İnanamayacağınız fotoğraflar çıktı fauna ile ilgili. Ve dalgıçlara çok farklı yerlerden çok ciddi teklifler var. Çünkü e, şeyi kaçırdıklarını fark ettiler. Yapması gereken insanlar bu çalışmayı yapmadığını fark ettiler. Bugüne kadar Karadeniz'de böyle bir çalışma yok. İl Genel Meclisi zaten bunu aldığı kararda bir de kitapçık olarak veya broşür olarak adı neyse, onu şu anda yanlış konuşmayayım kararı, yayınlayacağını da belirtmişti. O çalışmadan kısaca bilgi verdim. Şimdi e, Bu e, çalışmada Ekim'de bildiğiniz gibi bütün her yerde turistik sezonlar bitiyor. E, okullar açılıyor. Herkes evine köyüne gidiyor. Çok e, cüzi bir miktar. E, bin beş yüz T L. Sen buraya e, gitmekte ne yapacaksın? Bir, ben buraya e, birinci olarak e, İl Genel Meclisi'ne ve Sayın Başkan'a çok çok teşekkür ediyorum. E, böyle bir göreve layık gördükleri için. Sinop İl Genel Meclisi'ni en ciddi bir şekilde temsil ettireceğim. Birinci görevim o. İkinci görevim oradaki iki dalgıç, Sinop'u temsil edecek olan dalgıça eğer bugün bu karar çıktığına göre derhal talimat vereceğim. İl Genel Meclisi'nin talimatını. Üstlerine ne giyerlerse girsinler. Çeşme'de gezerken Sinop İl Genel Meclisi yazacak. Ne giyer, ister gömlek giysinler, ister kravat taksınlar, ister ceket giysinler. Hepsinde Sinop İl Genel Meclisi yazacak. Nasıl burada Sarar veya başka markalar yazıyorsa İl Genel Meclisi yazacak. Hepsi fotoğraflanacak, hepsi belgelenecek. Sinop en iyi bir şekilde tanıtılmaya çalışılacak. Dün, konuyu hemen kısaca kapatıyorum. Dün Puska ile ilgili Berkoy Bey'le yapmış olduğumuz sohbette de bundan sonraki çalışmalarda Sinop'un tanıtımında, tanıtımlarında İl Genel Meclis üyesi veya üyeleri görevlendirilirse işte şu fuara bilmem elli bin lira. Niye o fuara elli bin